Kıymetli dostlar, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam doğdu da, o Rebiülevvel ayı içerisinde hakikate doğdu da, Hira'da olgunluğunu ortaya koyup Resul olarak içimize döndü de, asıl mesele şu: biz veladet gecesinde şunu konuşmalıyız. Bizim doğumlarımız ne zaman? Hocam doğmadık mı? Açayım sana nüfus kimliğimde, doğum tarihimi de. Aha yazıyorlar. Daha iyi de bir belge var mı önümüzde? Ben onu kastetmiyorum. Hakikate doğmaktan bahsediyorum. Biz ne zaman hakikate doğacağız? Allah aşkına ne zaman hakikat, eğer hakikatse, iman ediyorsak, etmiyorsak mesele yok. Hiç konuşmuyorum. Etmeyenle söyleyecek hiçbir sözüm de yok benim. Allah hidayet nasip etsin diye dua ederim. O kadar. İman nasip etsin diye dua ederim. Ama iman ettiysek, ama biz peygamberin ümmetiyiz diyorsak, o zaman biz hakikatin aşığı olmak zorundayız. O hakikatin hakkını vermek, o hakikat üzerine doğmak zorundayız. Bu doğumu gerçekleştirmek zorundayız. Şart mı hocam? Doğmasak olmaz mı? Hazreti Ali buyuruyor ki, herkes uykudadır. Gün gelecek, ölümün arkasından herkes de uyanacak. Maharet bu tarafta uyanmaktadır. Gafletten uyanabilen, kim olduğunu fark edebilen, Allah'ın bir tek ilah olduğuna iman edenler kazanacak. Burada doğumunu gerçekleştirecek. Yoksa öldükten sonra, perdeyi kaldırdıktan sonra, şu anda bir perde var önümüzde. Bir zaman var, bir mekan var, bir akıl var bizi sınırlayan. Ama o kalktığı zaman, yani bedenden sıyrılıp ruhumuzla baktığımız zaman göreceğiz zaten hakikati İbrahim abi. Doğacağız hakikate zaten. Fakat o doğuş hiçbir fayda etmeyecek, ölü bir doğum olacak. Ölü bir doğum olacak. Ölü doğum olsun istemiyorsak burada hakikate doğacağız. İşte biz bu yolculukta şu dersleri yaparken sahabeye düşen izler diye bir başlık atarken burada doğmanın hikayesini yazmak istiyoruz. Burada doğalım. Burada fark edelim. Burada Allah'ın gerçek bir ilah olduğuna, peygamberin de onun Resulü olduğuna iman edelim. Hakkıyla iman edelim. Sözde kalmasın bu. Nüfus cüzdanında yazan dini İslam'la kalmasın bu. Babası Müslüman, anası Müslümanla kalmasın bu. Bize bakan Allah'ı hatırlasın. Böyle bir çizgide yürüme adına yeniden doğalım.